Merhabalar, Sultan ben. Bir önceki videoda kalıplarımızı Launchpad üzerinden dönüştürme programını kullanarak D X F uzantısını haline getirip karşı tarafa göndermeyi tarif etmiştim. Şimdi bu işlemin ikinci yöntemi olan direkt P D S ekranı üzerinden kalıplarımızı D X F şeklinde göndermeyi tarif edeceğim. File, ne yapmak istiyoruz? Göndermek istiyoruz. Gönderi tıkladım. Burada bana gelen tablo diyor ki parça mı göndermek istiyorsun, model mi göndermek istiyorsun? Sadece kalıp model dosyamın içerisinden tek bir parça göndermek istiyorsam parça gönderi seçtim. Hangi parçayı göndereceğim? Ön. Sadece önü göndermek istiyorsam önü tıkladım. Kaydet deyip işleme devam ediyorum. Ama ben model dosyamın içindeki bütün parçaların karşı tarafa gitmesini istiyorum. Sıralamamız File, Gönder, çıkan mesaj panosunda modelleri gönderi işaretledik. Gönderilecek veriyi seçiniz. Gönderilecek olan verimiz model dosyamın ismi otuz yedi sıfır beşti. Seçip OK dedim. Burada hemen ne yapıyorum? Ee, D X F dosyam nereye kaydolmasını istiyorum? Masa üstüne kaydolmasını istedim. Masa üstümü seçtim. Kayıt türüm tıkladım. İki tane D X F görüyoruz. A A M A D X F veyahut da A S T M D X F. Benim kullandığım genelde A S T M D X F. Tıkladım. Daha sonra dosya adım, model dosyamın ismini yazıyorum. Yanına herhangi bir mesaj yazmak istiyorsam onu da yazıyorum. İşte kalıbın battal beden olduğunu belirtmek istiyorsam B T L dedim. Sonra kay, hem şurada bir, e, not daha göstermek istiyorum. Eğer ki kalıbımın ana, sadece ana bedenini göstermek istiyorsam kaydet deyip devam edebilirim. Serili bir şekilde göndermek istiyorsam seçenekler dedim. Serili gönderi aktif ediyorum. Sonra tamamlayıp devam ediyorum. Sadece ana bedenimin gitmesini istiyorsam rul dosyası ile gönder dediğim zaman karşı tarafa kalıp serisiz gidecek. Ben ne yapmak istiyordum? Serili göndermek istiyorum. Serili gönderi tıkladım. Tamam dedim. Kaydet deyip işleme devam ediyorum. Kalıbımın nereye kaydolmasını istemiştim? Masa üstüne kaydetmek istemiştim. Ee, evet, işlemim olmuş. Ee, masa üstümde D X F dosyamı görüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.